Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, seçkin alınır mı videosunun üzerine konuşacağız. Eee, o videoda bazı yanlış bilgiler vermişim size. Sizin bana geri dönüşlerinizden fark ettim. Eee, mesela ben şey demişim. İşte kasaları haftalık düşürürsünüz ama açmayın bence, satın. Çünkü anahtarları çok pahalı demişim. iki yüz T L falan diye görüntü koymuşum. Hatta şimdi bir sahne koyarım buraya. Parasının iki üç katını çıkarıyorlar. Ama bu kasaları açabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ben ekrana koyarım. Bir anahtar elli altmış lira, hatta iki yüz liraya da var. Ee, sonracığıma biri bana yorumda dedi ki e, tüm kasa anahtarları altmış beş T L dedi galiba, öyleydi. Her kasanın anahtarı altmış beş T L'ydi galiba yorum. Ve ben demişim ki bir buçuk yılda çıkarırsınız parasını demiştim. Ama siz bana yorumlarda bir buçuk ayda çıkarırsın demiştiniz. Ben o videonun üzerine bu arada seçkin aldım. Ve ilk kasamda haftalık ödülden şey aldım. Onu da koyarım buraya. yirmi iki T L'ymiş benim düşürdüğüm kasa. Sizin bana attığınız yorumlarda iki yüz üç yüz T L'ye de kasa düşü çıkabiliyormuş oradan. Ve yanına oradan on on beş T L'lik skinler de gelebiliyormuş. Benim o gösterdiğim videoda otuz kuruşluk skinler vardı ya, onlar neredeyse çıkmıyormuş. En kötü skin on lira falanmış neredeyse. Ee, sizlerin yaptığınız geri dönüşler sayesinde ben doğru bilgileri bu videoya koyuyorum. Ee, böyle yorumlar attığınız için de teşekkür ederim. Hatalarımı gösterdiniz bana. Ee, bu videoda bu kadar da görüşürüz.